Herkese selam arkadaşlar. Ben Süleyman. Evet arkadaşlar, beklenen gün geldi. <laughs> Beklenen gün geldi. Kuşlarımız geldi arkadaşlar. Onları göstereceğim. Bizim bir çift kuşumuz dışarıda kalmış. Bilmiyorum niye kaldılar. Şimdi ben baştan göstereyim arkadaşlar. Ya da söyleyeyim bir dakika. Bir tane şöyle beyaz. Arkadaşlar bunu beyaz bakıcı. Dişi. Bunu ben bakıcı olarak getirdim. Görüyorsunuz. Yavru daha. Bir tane Arap'ımız var. Bu da bakıcı. Erkek. Beyaz da Arap, onların ikisi bakıcı. Şimdi asıl iyili kuşlarımıza gelelim. Bir tane burada tatlıcımız var. Maşallah paçalı. Ay maşallah. Bu bizim tatlıcımızın eşi değil. Bu erkek, bunu ayrı. Şimdi tatlıcımızın eşine gelelim. Tatlıcımızın eşi daha yavru bu arada. Şuna bakın maşallah. Arkadaşlar şuna bir bakın ya. Şu boya poza bir bakın. Kanadı batlı bu arada. Allah özeni bözene yaratmış. Ben bu kadar diyorum. Yani böyle bir kuş piyasada yok. Şuna bakın. Yani tutulmuyor. Şimdi biz bunları dışarı çıkaracağız. Daha bunları bu arada dün akşam getirdim. Akşam getirdim için videosunu çekemedim. Bugün çekeceğim. Şu kuşlarımız geliyor. Şunları ben bir salayım da. Sonra kuşlarımızı salarız. Böyle kümesimizi açalım. Bu arada şekerlerimiz gitti arkadaşlar. Şekerleri o abiye verdim. Şekerlerimiz gitti. Ben şimdi böyle baştan bir salayım. Zaten bunların kanatlarını bilerek bantladım. Ama şu tatlıcımız çok güzel ya. Bu azıcık değişik bir kuş. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Ayağını ip gitmiş sanırım arkadaşlar, bir dakika. Tamam arkadaşlar, ip değilmiş. Bu da çok güzel bir kuşumuz. Bunu şurada deneyeceğim ben şimdi. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durdurmayacağım. Hatta durdurayım. Arkadaşlar geldim. Bakın zaten görüyorsunuz bu kuşu deneyeceğim ama şurayı kapatayım be. Ben yine videoyu durdurayım be. Arkadaşlar böyle şöyle bir şey yaptım. İdare eder diye düşünüyorum. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Nerede kuş? Burada. Salıyorum. Bir dakika. Şunu şuradan indirmemiz lazım. Bir dakika arkadaşlar. Allah.
Nereye gitti bu ya? Maymun etti bizi. Tuttum. Heh. Arkadaşlar bir dakika. Allah. Kış. Kış. Ya çıkıp çıkıp duruyor ya. Bir dakika. Bakın şu. Bu kuş oyna. Uçup uçup konuyu. Neden ben de anlamadım. Bir dakika. Ya arkadaşlar bekleyeyim ya. Allah. Tarzan etti bizi ya. Tarzan İsmail ya. Şimdi geldi onu oradan çıkar. Evet. Ne yapacağız ki? Bu işi zor tutarız ha. Ama cavur kopmuyor ya. Bir korksa. Arkadaşlar bir dakika ben şunu kaldırayım. Arkadaşlar geldim tuttum. Allah. Kuş çok zor uçuyor. Şuna bakın ya. Yine gitti oraya. Ben tutayım şunu yine bir yere. Arkadaşlar tuttum. Kuş oynuyor bu arada. Ben oynayışını gördüm. Burada oynamadı. Tüyde. %100 o yüzden. Bir dakika. Bir de gidelim şimdi yavruyu deneyelim. Yavrumuz da güzel. Şimdi benim bu kuşu salmam lazım. Kuşun adı bağlı değil. Bir dakika. Ay yavruya bak sen dışarı çıkmış. Gir bakalım çocuk adam. Aferin. Şimdi bir dakika arkadaşlar ben şunu kanadını bakmayayım. Arkadaşlar bağladım kanadını. Ay şimdi gel lan buraya.
Bir dakika. Tuttum arkadaşlar. Şimdi gidelim bir de bunu atalım. Diğerleri düz zaten. Ona bakacağım. Onlara yavru baktırırız. Bir dakika. Çözüm iyi kanat. Ha, çözdüm. Bakın bu kuştan olur. Bu kuştan hem de çok güzel olur. Deme lan. Görüyorsunuz zaten oynayışını. Kanat sesinden belli zaten. Gel lan. Aha kuşa bak ya. Gel şuraya. Arkadaşlar bir dakika. Gel. Gel elim. Şöyle elimden kaldıracağım kuşu. Görüyorsunuz. Bu kuştan olur ha. Kuş güzel. Zaten taklacıya iş yapacağımız kuş. Çek. Çek. Spa. Gel bakayım sen. O kuştan harbiden olur. İyi bir kuş. Güzel oldu. Şimdi bunun da kanadını bir bantlayalım. Kaçmasın. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle son kez göstereyim. Yeni transferlerimiz bunlar. Görüyorsunuz. Maşallah. Arkadaşlar aşağıdan kanala like atmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Diğer yavrumuz orada. Like atarsanız çok sevinirim. Abone olmayı unutmayın. 27 aboneyiz. Bir 50 abone yaparsak çok güzel olur. Bir dakika diğer yavruyu gösterebilirsem. Şurada. Şurada. Görünmüyor. Dediğim gibi aşağıdan kanala like, videoyu like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.